Bu haftaki sayısal görüntü işleme programımızda e, fotoğraflarımızda çizgiler, grid line'lar kullanarak üçte bir kuralını fotoğraflarımızda uygulamak ve buna göre düzenleme yapmakla ilgili bir özellikten bahsetmek istiyorum. Yine bu amaçla hazırladığım bir e, fotoğrafım var. Öncelikle onu seçiyorum. Önceki programlarda yer vermiştik ama benim çok hoşuma giden bir fotoğraf. Edit seçeneği altında, Photoshop Edit menüsü altında Preference diye bir seçenek var. Bu Preference seçeneğinde e, Guides, Grid ve e, Slice diye bir e, seçenek var. Onu tıklıyorum. Grid Line Every diye bir seçenek var. E, buradaki değeri otuz üç virgül üç olarak değiştiriyorum. Karşısında bir ölçü birimi var. Bunu percent olarak değiştiriyorum. Ve Subdivision'ı bir yapıyorum. Bu kutucuğu, grid kutucuğu şu anda benim değişiklik yaptığım. Grid kutucuğunda en sağ tarafta bir renk kutusu var. Bu renk kutusu benim belirlediğim gridin rengini ortaya koyacak. Şu anda gri. E, isterseniz bunu siyah yapalım. E, çünkü fotoğraf biraz e, griye doğru kayıyor. Rahat görünmesini istiyorum. Bunun rengini siyah olarak değiştiriyorum. Renk paletinden. Ve değişikliklerimi tamamlıyorum. OK'ye basarak buradan çıkıyorum. Şimdi tabi gördüğünüz gibi istediğim çizgiler, üçte bir kuralını ortaya koyan çizgiler fotoğraf üzerinde görünmedi. Bunun için ne yapmam gerekiyor? View menüsünden Show Grid seçeneğini seçmem gerekiyor. Show Grid seçeneğini seçtiğimde fotoğraf üzerindeki e, çizgilerle ben fotoğrafımda üçte bir kuralına göre fotoğrafını inceleyip yorum yapabileceğim veya bu kurala göre değişiklik yapabilecek duruma geldim. E, buna göre değişikliklerimi yaptıktan sonra ne yapıyorum? View Show seçeneğinden Grid'i kaldırıp değişikliklerle birlikte fotoğrafı saklıyorum e, ve artık paylaşılabilir duruma getiriyorum fotoğrafımı.